Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda yine bu hafta ne yaptım videosuyla karşınızdayım. Birkaç köprüleme işleminde debridge'i kullandım. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Bazı işlemlerde jumper kullandım. Burada bazı mercle görevlerini yaptım. Bazen projeler buradaki mercle seviyenize göre de token verebiliyor. Şuradan Mitosis'e geçen hafta biraz şey eklemiştim. Bunun galxe görevlerini tamamlamaya devam ediyorum. Subsquid görevlerini tamamlıyorum. Burada 4 gün kaldı. Bunun aynı zamanda galxe görevleri var. Onları da tamamlıyorum. Burada Autolayer'ın galxe görevlerini tamamlıyorum. Buradaki tüm görevleri yapmaya çalışıyorum. Bu hafta yaptıklarım bunlar. Ek olarak bu hafta birkaç tane proje için airdrop sayfası geldi. Bunlardan birincisi zerolend. Pek bir değeri yok ama bir kontrol edebilirsiniz buraya likidite falan eklediyseniz. Sonra da Masa Finance. Burada da önceden paylaştım diye hatırlıyorum. Bunlar da herhangi bir işlem yaptıysanız burada airdrop alabilirsiniz. Buradan claim dönemini seçmeniz gerekiyor. Ekubu drop yaptı ama pek bir değeri yok. Yani fazla likidite eklediyseniz buraya kazanmış olma ihtimaliniz var. Sonra burada Avail airdrop açıklamıştı. Önceki videoda da bahsetmiştim. Bunun yeni bir güncellemesi geldi. Eğer node kurduysanız airdrop miktarınızda güncelleme olabilir ya da itiraz ettiyseniz. Son olarak da Phaver sosyal uygulamasını kullanıyorsanız burada bir airdrop duyurdu. Bu seviyenize göre 1000 puan başına alacağınız social token miktarı görünüyor. %3 TG olacak. Bunları takip edebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.